Merhaba arkadaşlar. Kendi kümesimi çekme videomla da beraberiz. Hünkârı yavrumuz orada. Burada da damızlık kuşlarla hünkârlar var. Şurada yine büyüyen maviler var. Sümbüllüler var. Şöyle. Ben de bundan keyif alıyorum. İşte bunlar böyle yemeyecek. Seyredeceğim. Şimdi burada ne var? Bura karma kümes. Ağırlıklı posta. Bunlara bakıcılık yaptıracağım. Bazılarının yavrusunu da uçuracağım inşallah. Yaza. Denk gelmediği zaman yavrularına bak. Onlara da ayrıyetten bir uçum kümesi yapacağım buraya. Haricinde de hünkârların yumurtalarına denk geldikleri zaman da bunlara bakıcılık yaptıracağım. Şu kendi oyun kuşumun yavrusu. Bir alt kardeşler de diğer tarafta. Onlar da tüyden çıkıp da kendini toparladığı zaman onları da bu tarafa alacağım inşallah.
Yani postalar da çok kötü değil. Onları da seçe seçe aldım. Karışık yem de bu sefer böyle aldım. İçinde nohut, mısır, buğday, çekirdek hepsi var. Böyle oraları da çekeyim. Tavan yüksek olduğu için uçuş mesafeleri var. Kanatları da hamlamamış oluyor bunların. Diğer tarafı çekelim yine. Dışarıda da yine kar atıyor. Şu da bacamız havalandırma için. Bu videomuzda böyle kısa tutalım. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.